Herkese iyi günler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün Bosch'un ayarlanabilir anahtarının incelemesini gerçekleştireceğiz. Biz daha önceden İzeltaş'ın on iki parçadan oluşan altı numaradan otuz iki numaraya kadar skalası bulunan bir anahtar takımını almıştık. Elimizde küçük bir somun var. Bu somunu sıkmak için altı numaraya ihtiyacımız vardı ve bunu altı numara bir anahtarla sıkabiliyorduk ama bunun daha küçüğünü bununla sıkamazsınız çünkü bu altı numaraya kadar iniyordu arkadaşlar. Ve daha büyük somunları sıkmak için de buradaki anahtarlara ihtiyaç duyuyorduk ve yanımızda da bunun hepsini taşıyorduk arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi mesela bu da yirmi dört numaraya uygundu. Biz bu seti artık evde bulunduruyoruz. Arabaya da bunu aldık. Çünkü arabada bu fazla ağırlık yapıyordu. Tabii ki bunun yeri ayrı. Bunun girdiği yerlere maalesef bu anahtar giremiyor. Bir evde ikisi de olmak zorunda. Yani tamir tadilat işleriyle uğraşıyorsanız ikisi de olmak zorunda. Ama ev kullanıcısıyım. Evde işime yarayacak ve bütün somunları açabilecek bir aletim olsun isterseniz Bosch'un ayarlanabilir anahtarını da edinebilirsiniz. Yani bu Bosch olabilir, İzeltaş olabilir, Knipex olabilir ya da farklı marka olabilir. Sadece burada yapmanız gereken marka bir ürün almanız. Çünkü dandik ürünler sizi yolda bırakır arkadaşlar. Ürünü aldık, elimize ulaştı. Babama aldırdım ben bu ürünü ve bana gönderdi sağ olsun. Bu videomuzda herhangi bir şekilde reklam yok arkadaşlar. Evde kullanmak için aldığımız bir ürünü sizlerle paylaşmış olacağım. Burada görmüş olduğunuz gibi ayarlanabilir ileri ve geri giden ağza sahip olduğu sıfır ile otuz iki milimetre arasında açılıp kapandığı ve metrik skalasının üzerinde olduğu belirtilmiş. Arka tarafında ayarlı anahtarlık, ara-, ayarlı anahtar diyor. Burada da soft grip yani güzel bir sapa sahip ve yirmi santimde boyu var. Burada ayarlı anahtar dese bile biz buna kurbağacık diyoruz. Şimdi ürünü gelin açalım. Ürünü açtığımızda bizleri bu şekilde karşılıyor. Direktman şöyle çıkarttığımızda çok güzel bir tutma sapına sahip. Genelde bazı markalar kırmızı renkle bir makaron tarzı sapla gönderiyorlar ama Bosch'un bu güzel ve yumuşak sapını sevdim arkadaşlar. Zaten grip, e, soft grip diyor, yumuşak bir dokunuşu var. Bu yeşil serisi, bunun mavi serisi var mı bilmiyorum.
Üzerinde bir altı yüz A sıfır iki C sıfır V yazıyor arkadaşlar ve burada da Bosch logosu içeriye işlenmiş. Ben yaklaşık bir altı aydır falan kullanmaktayım. Birazcık paslanmaları oldu suda bıraktığım için. Ağız kısmında şöyle hafif bir oynama var ama bu bana göre normal. Arka tarafında da aletinizi dolaba asacak bir delik var arkadaşlar. Şu şekilde baktığımız zaman burada sıfırdan otuz ikiye kadar bir cetvel skalası görüyorsunuz. Şu an tamamen kapalı. Şimdi bu ürün sıfırdan otuz ikiye kadar ayarlanabildiğinden bununla bir milim, iki milim, üç milim, dört milim somunları dahi sökme şansına sahip oluyorsunuz. Şu an mesela altı milim bir somunumuz var elimizde. Hemen şöyle açıyoruz. Buradan da bakabilirsiniz ne kadar açtığınıza. Şimdi açtıktan sonra sıkıştırdığınızda bu artık altı milim oldu. Yani bunun ağzı şu an altı milimlik bütün somunları açabilecek hale gelmiş oldu. Bunu şöyle aşağıya doğru çevirerek genişletip daha büyük bir somun sıkacağınız zaman tekrardan şu şekilde ayarlayabiliyorsunuz ve somun düşmüyor. Gayet güzel bir ağza sahip. Yani burada herhangi bir şekilde tırtık olmamasına rağmen somun düşmüyor. Bununla evde ne yapabilirsiniz? Mesela musluklarınızın uçlarında şöyle süzgeçler bulunur ve bu süzgeçlerin de iki tarafında şöyle oyuklar bulunur. Bu oyuklara bunu şöyle ayarlayarak getirebilirsiniz ve bununla musluklarınızın ucunu sökerek içerisinde biriken kireç ve pisliği temizleyebilirsiniz. Ya da evinizde bir su patladı, yani musluğunuz patladı. Böyle elimizde bir kör tapa var. Bu kör tapayı da gene bu aletle bu şekilde sıktırıp görmüş olduğunuz gibi çok güzel tutuyor. Bununla duvara, yani duvardan gelen boruya bunu monteleyerek su sızıntısının önüne geçmiş oluyorsunuz. Ya da şofbeninize bir ara bağlantı atacağınız zaman görmüş olduğunuz gibi elimizdeki bu ara bağlantıyı gene bununla sıkıştırıp çok kolay bir şekilde söküp ya da takabilirsiniz. Burada trapez bir vidamız var. Trapez bir vidayı bile bunun kafasına çekiçle vurarak bu anahtarla şu şekilde sıkıştırıp yerine sabitleyebilirsiniz. Bu aletle bütün işlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu bir reklam değildir. Yani bir evde olması gereken en önemli aletlerden bir tanesi. Farklı markalar olabilir ama evinizde böyle bir alet olsun.
Şimdi neden otuz iki numaraya kadar aldın diyeceksiniz. Çünkü banyo bataryaları otuz iki numara arkadaşlar. Yani banyo bataryalarının somunlarını otuz iki numara sıkar ve otuz iki numaranın iki ağızdaki karşılığı da en büyüğüdür. Ve onun için ben de İzeltaş'ın en büyük yani on ikili olan açık ağız anahtarını aldım. Çünkü otuz iki numaraya kadar olan anahtar takımı on ikili. Şimdi bunu da gelin açalım otuz ikiye kadar. Şu şekilde otuz ikiye kadar açtığımızda görmüş olduğunuz gibi en büyük anahtarın da yerine geçiyor arkadaşlar. Şimdi bazen bunun girdiği yere bu girmiyor. Yani bu bunun inceliğinde olan yerlerde bu çalışmıyor. Bir de bunun kafası oynar başlıklı olduğu için tabii ki bu anahtarlar kadar sağlam olmuyor. Ama ev işlerinizde böyle bir anahtar sizin bütün işlerinizi görecektir. Biz şimdi arabanın filtrelerini falan değiştiriyoruz. Gene biz bunu kullanıyoruz ama bunları da güç gerektiren yerlerde kullandığımız zaman yeri geliyor bunların üzerine vurmak zorunda kalıyoruz ve çok zor işleri bunlarla başarıyoruz. Bunu da normal günlük kullandığımız ufak tefek bütün işlerde kullanmaktayız ve gayet de memnunuz. Şimdi bir banyoda bir deneme yapalım. Hemen otuz iki numaraya kadar zaten açmıştık. Bunu buraya takarak biraz daha sıkıştırabilirsiniz. Ve şu an musluğu sökecek boyuta geldi ve bu bataryayı bu şekilde bu anahtarla buradan sökebiliyorsunuz. Bir musluğu sökeceğiniz zaman bunu anahtarı sıkıştırarak şu şekilde musluğun gövdesine getirip alttan tuttuğunuz zaman çok kolay bir şekilde böyle bir musluğun da değişimini gerçekleştirebilirsiniz. Doğalgaz tesisatınızda su sızıntıları varsa gene bu şekilde bu anahtarla evinizdeki peteklerin diplerini de sıkıştırabilirsiniz. Peteklerinize ek vana takarken de bu ürünü kolay bir şekilde kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi tam olarak bütün işleri görmekte. Evde kullanabileceğimiz bütün mekanlarda ürünü test ettik ve kullandık. Gayet başarılı bir ürün ve bütün işleri hakkıyla yerine getiriyor. Ürünün dışından bahsetmemiştik. Böyle kaplama, bir oksit kaplama olabilir. Tam olarak belirtilmemiş bir kaplamaya sahip. Güzel, fazla sallanmayan bir kafasıyla birlikte bizim bütün işlerimizi görüyor. Bir de ürünün kapatma, videoyu kapatmadan boyutlarına bir bakalım. Ürünün en kalın yeri yaklaşık olarak on iki nokta dört milimken en ince sap kısmı altı nokta dört milim ve sapın en kalın kısmı ise yedi nokta yedi milim. Sapın tutma yeri de on iki milime otuz bir nokta iki milim arkadaşlar. Gayet kibar ve boyutu da şu şekilde ölçtüğümüzde yirmi santim. Gayet kibar bir alet. Evde takım çantanızda mutlaka bulunması gereken, bütün işlerinize size kolaylık sağlayabilecek bir ürün. Şu şekilde göstereyim. Yani bu illa Bosch markası olmayabilir, başka markalarda olabilir. Evinizde böyle bir alet bulundurmanız sizin işinize yarayacaktır. Videomu izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıcakla kalın.